Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra Ben Şefim Yemekler Benden Sorulur serisinde tencerede çaylı ve haşhaşlı yumuşacık bir kek yapacağız ama fırın kullanmayacağız. Ocakta pişireceğiz. Hadi başlayalım. İlk önce üç yumurtamızı kırarak başlıyoruz. Çok sağlammış. Heh. Evet, birincisini kırdık. Şöyle. Hemen şunları çekeyim. İlkini kırdık, ikincisini kırıyoruz. Evet, ikincisini de kırdık. Kabuk düşmüş mü? Düşmemiş. Son üçüncüsünü de kırıyoruz. Bir dakika, kabuk düştü. Buraya kır. Buraya kır. Alamıyorum arkadaşlar ama. Ama gelmem lazım. Şeker, şekerlerim. Evet, şimdi kabuğu aldım. Sonra bir, bir su bardağı şekerimizi koyuyoruz. İlave ediyoruz. Bir dakika. Evet, içindeki ah, dökülüyor. Evet, iyice ne koyabildiğim kadar koydum. Şimdi çırpıyoruz. Aslında blender kullanılıyor ama ben videoda ses çıkmasın diye böyle çırpacağım. Siz blenderda kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, böyle çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, iyice yumurta ve şekeri çırptım, görüyorsunuz ki biraz daha çırpıyorum. Evet arkadaşlar, ben iyice yine de çırptım. Şimdi biraz daha çırpalım, çok az. Yeterli değil mi? Evet, yeterli. Şimdi arkadaşlar iki buçuk su bardağı kakaomuzu ilave ediyoruz. Bir su bardağı, ay bir su bardağı diyorum, bir bardak, bir şey yemek kaşığı. İkincisini de koyayım. Bir dakika.
En son bıçağımızı koyuyoruz değil mi? Evet, bıçağımızı da ilave ettik. Sonra haşhaşımızı koyuyoruz. Evet arkadaşlar, hemen haşhaşımız ah, dökülüyor. Ben bunu böyle koyuyorum, zaten ölçülüydü. Ölçülü değil de. Koyuyorum. Haşhaşımızı da koyduk. İki yemek kaşığı bu arada. Sonra yağımızı koyuyoruz. bir bölü iki. Değil mi? Evet, bir bölü iki. iki bölü bir miydi? bir bölü iki, evet. <laughs> Yani yarım bardak. Yağımızı da ilave ettik. Sonra iki buçuk yemek. Ha, çayımızı unuttuk. Bir su bardağı çay. Süt yerine çay koyuyoruz bu kekte. Ben bakayım. Evet. Hepsini koyuyorduk değil mi? Evet. Sonra karıştırıyoruz. Karıştır, karıştır, karıştır. Ben bunu karıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda çırptım, rengi çok güzel oldu. Çok göstermeyeyim, dökülüyor. Şimdi kabartma tozu, kabartma tozumuzu koyuyoruz. İlave ediyoruz. Şöyle. Bir dakika. Evet, koyduk. Şimdi iki buçuk su bardağı un ilave ediyoruz. Evet. Üçümüzü koyduk. Şimdi ha. En son olarak bir bardağımızı da koyalım. Sonra çırpıyoruz. Değil mi? Evet, çırpıyoruz. Oh. Evet arkadaşlar, şimdi çırpıyoruz. Ben biraz talihsiz bir olay yaşandı ama olsun. Sonra yağımızı, ay, şeyimizi, kalıbımızı iyicene yağlıyoruz. Şöyle yeterli değil mi? Evet, yeter. Şöyle dökülmesin fırçamızla.
Ben bir çekeyim. Şöyle. Bu arada ilk defa <laughs> kalıp yağlıyorum. Yağlayabiliyor muyum? Evet arkadaşlar. Kabımız bence iyicene yağlandı değil mi? Bilemedim. Yağlandı. Şimdi karışımı içine döküyoruz. Bir dakika. Nasıl dökeceğim ben bunu şimdi? Bir dakika arkadaşlar. Döküyorum, döküyorum, döküyorum. Evet, dökebiliyorum arkadaşım. Ana. Boşluğa gelecek, boşluğa gelecek, boşluğa gelme. Aa, onun yüzünden boşluğa gelecek. Bekleyin bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet arkadaşlar, aslında bunun içine kuru üzüm de koyuluyor ama biz, bizde yoktu, koymasını da olur. Hava kabarcıkları gitmesi için birazcık masaya vuruyoruz. Ama benimkiler gitmiyor. Gitmiyor benimkiler. Evet arkadaşlar, son bir tane kaldı. Çok attım ona. Evet arkadaşlar, şimdi tenceremizin içine su ilave ediyoruz. Evet. İyicene koydum. Sonra arkadaşlar kekimizi koyuyoruz. İlave ediyoruz. İlave ediyoruz. Ta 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 ta. Allah'ım ters çıkmasın. Ha, koyamıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kekimizi koyduk. Biz fazlası koymuşuz biraz. Tenceredeki, yani pişirdikten sonra pişirirken tenceredeki su baloncukları gelmesin diye üstüne temiz bir bez örteceğiz. Ama örtü mü koyacağız? Evet arkadaşlar, öğrendim. İlk önce bunu koyuyormuşuz. Temiz bir bez. Sonra ise kapağımızı koyuyoruz.
Düşmesin kabak. Düşmesin. Evet arkadaşlar, şimdi ocağa götürüyoruz. Diğer kol nerede? Evet, ben taşıyamayacağım için. Bay bay. Ocak. Evet arkadaşlar, şimdi getirdik. Kısık ateşte otuz otuz beş dakika pişecekmiş. Hemen ateşi açayım. Evet. Birazcık şey yapalım. Tamamen kapattım. Evet, açıyorum. Biraz kısıyorum. Kısık ateş oldu mu? Oldu. Evet arkadaşlar, piş piş pişip pişmediğini kürdandan sonra bakacağız. Bu pişi bu pişin bu pişince buluşalım. Evet arkadaşlar, son halini göstermek istedik. Evet arkadaşlar, böyle son hali. Bakın, hatta bıçakla kontrol edeyim. Biraz daha pişmesi lazım bunun. Tam pişince görüşelim. Evet arkadaşlar, kekimizin son hali. Çok güzel kokuyor. İsterseniz içine tarçın ya da üstüne çikolata eritip koyabilirsiniz. Bizim evde çikolata olmadığı için Hindistan cevizi koyacağım ben. Şöyle alayım. Evet, Hindistan ceviziyle kekimizin üstüne kar yağdırıyorum. Şöyle yanlarına. Tabii bu çok olmadı, biraz bununla yapacağım. Evet. Evet, ben geldim arkadaşlar. Şimdi kek, kekimizi böyle bayağı bir kar yağdırdık. Şimdi size bir de içini göstermek istiyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, içi böyle yumuşacık oldu. Şöyle göstereyim. Çok güzel oldu. Eğer beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın ve abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay.